Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim serisine başlamayı düşündüm. H T M L ile başlayıp C S S, zaten JavaScript'e devam ediyoruz. Özellikle bugün H T M L üzerine konuşacağız. Fakat H T M L üzerine konuşmadan önce bazı kavramları bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan biri domain, diğeri hosting. Şimdi biz bir site yayınlayacaksak eğer domain ve hosting kavramlarını bilmemiz lazım. Ha, şimdi e, programcılık yapacağız. H T M L, C S S öğreneceğiz falan. Fakat bunlardan önce domain ve hosting kavramlarının ne olduğunu bilmemiz lazım ki bir web sayfası yaparken biz sonuçta web sayfasını e, sadece kendi bilgisayarımızda tutmak için yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu yayınlamak için yapıyoruz. Yayınlamadan önce bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Domain ve hosting gibi. Öncelikle domain üzerine konuşalım arkadaşlar. Siz burada herhangi bir e, site adresi girdiğinizde aslında domain girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Mesela işte hepsi burada nokta com şeklinde, hepsi burada nokta com. Şimdi arkadaşlar bu bir domaindir. Domain adresidir. Ee, aslında siz buraya arkadaşlar e, bir I P adresi yazmış oluyorsunuz farkında olmadan. E, şimdi domain niçin çıkmıştır? Domain bu I P adreslerini e, metine bağlayarak vermiştir bize. Şimdi dünya üzerinde birçok e, domain adresi var. Aslında I P adresi var arkadaşlar. Biz bu I P adresini buraya yazmamız daha saçma olur. Mesela hepsi burada nokta com'un işte e, nedir? yüz doksan iki nokta işte beş elli altı nokta bunun gibi bir I P adresi var aslında. Biz bunu yazmak yerine hepsi burada nokta com yazarak arkadaşlar çok daha rahat yapmış oluyoruz işimizi. Şimdi e, bunun çıkma nedeni de bu zaten. İnsanlar bu I P adreslerini tek tek ezberlemek yerine ne yapıyorlar? E, domain adresine e, tıklıyorlar ve o şekilde domain adresi üzerinden gidiliyor. Ha, I P adresi üzerinden çıkamaz mısınız? Şu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Mesela komut satırına arkadaşlar e, malum ping olayımız var bizim. Paket gönderme olayı arkadaşlar. Mesela hepsi burada nokta com'a bir paket gönderelim arkadaşlar. Bakın pinging hepsi burada nokta com. Hemen direkt bize neyi çıkarttı arkadaşlar? I P adresini ne yaptı arkadaşlar? Çıkarttı. Hepsi burada nokta com. Şimdi e, burada hepsi buradayı kapatalım. E, ve şu I P adresini kaçmış? yüz doksan üç nokta yirmi sekiz nokta şöyle yapalım. yüz doksan üç nokta yirmi sekiz nokta hemen bakalım.
iki yüz yirmi beş nokta iki yüz. Evet. iki yüz yirmi beş nokta iki yüz şeklinde arkadaşlar. Yani buraya adres satırına bunu yazsak da hepsi buraya gidecek mi? Gördüğünüz gibi tabii ki gidecek arkadaşlar. Ama hemen ne yaptı arkadaşlar? Çevrimini yaptı ve bu şekilde getirdi. Demek ki arkadaşlar bizim aslında girdiğimiz şey bir I P adresi ama domain adresi bunu bize çeviriyor. Bunun haricinde tabii domain kavramı bu şekilde. Bir de ne var? Hosting kavramı var. Şimdi şurada gösterelim arkadaşlar. Şurada hemen kalem aracını elimize alalım. Şimdi arkadaşlar bir web sayfası yaptığınızı düşünün. Bu web sayfasının arkadaşlar adres çubuğundaki yer işte w w w yazan kısım arkadaşlar nedir? Bunun domain adresi. Domain. Domain. Şimdi bir de arkadaşlar burada mesela siz bir site yaptınız. Bu sitede tabii ki hepsi burada nokta com'da olduğu gibi işte resimler olacak, yazılar olacak. Şu şekilde bir işte ne yaptınız? Resimler var. Şurada yazılar var ve benzeri. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini bir yerde barındırmanız gerekiyor. Yani bu resimler nerede kaydoluyor? Bunun içinde arkadaşlar hosting kavramı var. Yani sunucu kavramı var arkadaşlar. Hosting. Zaten e, arkadaşlar internet piyasası bu ikisi üzerine dönüyor arkadaşlar. Hosting kavramı da bu şekilde. Domain ve hosting. Bu ikisi için arkadaşlar insanlar bir web sayfası kurduğunda e, bu ikisi için arkadaşlar ne yapıyor? Para ödüyorlar. E tabi hiç web sitesi bilmeyen insanlar da bunun tasarımı için e, bazı ücretler, bedeller ödüyorlar. Yani aslında üç kalem var. Domain parası, hosting parası, bir de eğer tasarımını siz yapmamışsanız tasarım parası ödüyor insanlar bir web sayfası yayınlayabilmek için. Şimdi arkadaşlar domain ve hosting kavramlarından bu şekilde bahsettik. Burada e, mesela arkadaşlar şurada e, yıllarca yayınlanmış domainler var. Yani bazı, e, bu domain e, şöyle bir şey, bir arsa satın alıyormuşsunuz gibi düşünün. Yani bir arsayı arkadaşlar e, aldığınızda orası artık e, kullanım hakkı size geçiyor. Mesela Facebook çok fazlaca kullanıldığı için yazıyorum. Facebook mesela ne zamandan beridir faaliyette ve kaç yılına kadar devam edecek şeklinde baktığınızda bakın Facebook arkadaşlar yirmi üç yıl kırk günlük bir domain adresi olduğunu görüyoruz buradan. Ee, ve bin dokuz yüz doksan yedide alınmış domain ve domain iki bin yirmi sekiz yılına kadar alınmış. Yani otuz Mart iki bin yirmi sekizde eğer Facebook e, bunu tekrardan satın almazsa o domain adresi boşa düşecek ve insanlar alabilecek. Tabii arkadaşlar bunun üzerinde de çok büyük bir piyasa var. Yani e, domain adreslerini ellerinde tutup daha sonradan çok çok yüksek fiyatlara satan insanlar var. Bunun bundan para kazanan insanlar var arkadaşlar. Buraları böyle an be an takip edenler var. Hani nasıl arazide e, insanlar arsa takip ediyorsa domain takip eden insanlar da mevcut arkadaşlar piyasada.
Şimdi e, domain konusu da bu şekildeydi. Hosting olayını da anladığımızı düşünüyorum. Peki domain ve hosting alma olayı nedir? En azından basitçe giriyorum arkadaşlar. Yani bunlardan sadece kısa kısa bilgilerimiz olsun. Maksadımız bu. Mesela Güzelnet e, ben genelde burada tutuyorum. E, güzel hosting e, hizmetleri var arkadaşlar. Burada alan adına girdiğinizde bakın alan adı ve web hosting. Bakın iki şey, yani domain ve hosting olayı. Bu ikisini hallettiğinizde zaten web sayfanız yayınlanıyor. Burada mesela alan adı kaydı dediğinizde e, buraya geldiniz. Mesela burada ben daha önce aratma yaptığım için mehmetelbeyli nokta net diyorum arkadaşlar. Ara diyorum mesela. E, burada arıyor. Bakın alan adlarını sorguluyor. Ve arkadaşlar bakın mehmetelbeyli nokta net daha önceden alınmış. Bunu kimse alamaz şu an. Benim e, domain sürem dolduktan sonra alınabilir. E, fakat mesela mehmetelbeyli nokta com müsait diyor. Bakalım hemen sağ tarafında bir yıllığına elli lira vermem gerekiyormuş benim. Buradan arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Bir yıllığına bunu satın aldığınızda artık o yıl aldığınız süreden itibaren artık sizin. Yani o alan artık size tahsis edilmiş durumda. Başka hiç kimse bundan yararlanamaz. Şimdi e, bir de alan adlarını buradan gelip işte e, değişik değişik alan adları da var arkadaşlar. Ne kadar olduğuna buradan bakabilirsiniz. Mesela tek yirmi iki liraymış. Bakın çok daha düşük fiyata, ya da store on beş liraymış. Yani çok e, uygun fiyatlı, bakın yedi liraya nokta online. Tabi bunlar çok kullanılmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu kadar ucuz. Nokta com, nokta net, nokta org, nokta tc arkadaşlar bunlar çok, özellikle nokta tc bakın yüz otuz liraya yakın bir fiyatı var. Şimdi e, başka mesela hosting arkadaşlar. Hosting ise şu şekilde. E, tabi belli resimlerinizi ve benzeri şeylerinizi buraya koyacağınız için Linux hostingi var, Windows hostingi var, WordPress hostingi var. WordPress arkadaşlar daha çok e, hazır e, içeriklerin olduğu bir e, sistem. Linux hosting ise arkadaşlar P H P gibi açık kaynak kodlu e, bir yazılım yapmışsanız buraya atabiliyorsunuz. Windows hosting ise daha çok A S P nokta net gibi dillerde tasarladığınız şeyleri arkadaşlar bu sunucuya atabiliyorsunuz arkadaşlar. Sunucu konusu barındırma. Barındırma olayı. E, domain konusu ise arkadaşlar sizin alan adınız. Yani kim size neye e, adres çubuğuna ne yazacaksa oraya gideceğiniz bir isim, isimlendirme arkadaşlar. Bu şekilde domain ve hosting kavramları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi e, geldik. Şurayı da kapatalım. H T M L nedir? Ne iş yapar? C S S nedir? Ne iş yapar? JavaScript aynı şekilde. Arkadaşlar şimdi e, Üç sac ayağı dedikleri olay aslında web sayfasında ve bir web sayfası için üç sac ayağı vardır. Bunlar H T M L, C S S ve JavaScript'tir. Bir resim üzerinde bunu anlamak gayet basit. Şimdi buraya baktığınızda kodları yazdığınızda arkadaşlar, özellikle H T M L'den başlıyoruz biz. H T M L kodları arkadaşlar bir iskelettir. Yani, e, sadece yapıyı kurarsanız taglar aracılığıyla, etiketler aracılığıyla ve, e, bu taglarla kurduğunuz iskelet arkadaşlar sizin web sayfanızın çatısını oluşturur. Bu şekilde kemiktendir. Göze hitap etmez kesinlikle ama iskelet olmadan da yaşanmaz. Yani H T M L olmadan bir web sayfası mümkün değil arkadaşlar. Devam ettik. Bunun üzerine siz işte, e, deri, nasıl diyeyim, bunun üzerine deri geldiğini düşünün. Yani, e, iyice vücudun şekillenmesi, güzelleşmesi anlamı arkadaşlar tamamen C S S kavramında vücut buluyor. Özellikle, e, ne bileyim derinin rengi, color özelliği, background color özelliği ve benzeri özellikler arkadaşlar burada yapıldıktan sonra evet gerçekten bir şeye benzetebiliyorsunuz siteyi artık. Peki JavaScript nedir diye soracak olursanız, JavaScript arkadaşlar etkileşimli haldedir. Yani buna biraz da siteye biraz da takla attırmaktır diyebiliriz. Burada da arkadaşlar kaykayda, e, giden bir çocuk göstermiş burada. E, tamamen aslında şuraya baktığınızda bir web sayfasının neler yapabileceğini buradan ne yapabiliyoruz anlıyoruz arkadaşlar. H T M L bu şekilde, C S S bu şekilde, JavaScript ise etkileşimli şekilde. Şimdi şu iki kısmı anlamışsınızdır ama JavaScript'in hala ne yaptığınızı anlamıyorsanız, e, buradan hemen küçük bir örnek uygulamayla göstereyim arkadaşlar ne olduğuyla alakalı. E, benim kendi yaptığım, son yaptığım bir site var. Hemen oraya gidelim. elbeyli anahtar nokta com. E, şuradan bir geldik şuraya. Evet. Şimdi mesela burada H T M L ve C S S kodlarını ben burada yazmışım. Bakın dikkat ederseniz aşağı doğru iniyorum. Evet, H T M L ve C S S var. Aynı zamanda JavaScript var burada. Ama JavaScript'i nereden anlayacağım? Şuradan anlayacağım. Mesela şuradan yukarıdan aşağı indirdim ya arkadaşlar. İndiriyorum. Hop, şuradan bir şeyler geldi. Ve, e, üst sidebar değişti. Bu arkadaşlar bir JavaScript'tir. Bunun haricinde aşağı doğru indiğim zaman bakın şu yukarıda herhangi sağ tarafta bir buton yok görüyorsunuz. Aşağı doğru indirdiğimde hop burada bir butonun gözükmesi olayı JavaScript olayıdır. Aşağı doğru indim. Tıkladığımda animasyonlu bir şekilde yukarı çıkması JavaScript olayıdır arkadaşlar. H T M L ve C S S ile bunları yapmanız mümkün değil. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi statik yani durağan bir web sayfası yapmanız için üç şey lazım. H T M L, C S S ve JavaScript arkadaşlar. Bu üçünü oluşturduktan sonra artık siz de aynı bunun gibi Klasik durağan bir site ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Linklendirmelerde aynı şekilde H T M L ve C S S ile ne yapabilirsiniz? Yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim e, arkadaşlar e, kavramlar konusuna girdik biz şu an. E, kavramlar konusunda domain, hosting, H T M L, C S S, JavaScript ne işe yarar? Bunlardan bahsettik arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar artık H T M L konusuna detaylı bir şekilde gireceğiz. Sonra devam derslerinde C S S konusuyla devam edeceğiz. JavaScript dersleri zaten hala hazırda devam ediyor. Bunlar arkadaşlar tabi H T M L ve C S S'i gördükten sonra JavaScript'e geçmenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.